Son bir gece istiyorum senden. Bırak da kokun üzerime sinsin. Son bir gece istiyorum senden. Vedalara bulanmayan. Son bir gece. Yalnızlıklarla uğurlanmayan. Son bir gece gel bana. Ben yalana bulaşmadan. Çok mu şey istiyorum? İçine çektiğin zehir bile yıllarını alırken. Son bir gece. Son bir gece istiyorum. Bana seni her zerremde yaşatan. Hem biliyorum gidince kokunu arayacak, tenini isteyecek, uyanıp kan ter içinde adını anacağım içten içe. Sırf bu yüzden kader bize küsmeden. Son bir gece, son bir gece.